54. hükümeti kurdu. İlk defa denk bütçeyi oluşturdu. İçişleri Bakanı ülkeden çıkış vizesini imzalamadığı için yurt dışı turuna kaçak çıkmak zorunda kalan ilk ve tek başbakan olarak kayıtlara geçti. Kızının mezuniyet töreninde dahi konuşturulmadı. Çankaya'dan ve ordudan laiklik uyarısı almadığı tek bir gün dahi olmadı. Hükümeti bir yılı doldurmadan başbakanlıktan el çektirildi. Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın koltuğuna oturduğu gün başlayan 28 Şubat'ı.
Sayın Başbakan, buyurun efendim.
25 günlük hükümetlere sahne olan 90'lı yılların siyasi buhranı 114 gün süren ANAP iktidarını da koltuğundan etmiş, yeni hükümet arayışları başlamıştı. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel gönülsüz de olsa Refah Partisi lideri Necmettin Erbakan'ı Çankaya'ya çağırarak hükümeti kurma görevini verdi. Henüz koalisyon arayışları başlamışken Çankaya'dan görüşmelere ayar verildi. Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel tüm partilere ilk laiklik uyarısını gönderdi. DYP kapıyı daha ilk görüşmeden kapattı. CHP Genel Başkanı Deniz Baykal, Necmettin Erbakan'ı bir daha gelmezseniz alınmayız sözleriyle geri çevirdi. Erbakan'ın eski hükümet ortağı Ecevit liderliğindeki DSP'den benzer bir cevap geldi. Tüm bu gelişmeler yaşanırken HADEP'in ikinci olağan kongresinde açılan elebaşı Öcalan ve PKK paçavraları basına yansıyor ancak ne siyasetin ne de ordunun gündeminde yer buluyordu. Uzun görüşmeler sonucu nihayet Tansu Çiller, Necmettin Erbakan'ın uzattığı eli sıkmış ve böylece Refah Yol hükümeti kurulmuştu. Yeni Başbakan Erbakan hükümeti açıkladığı basın toplantısına Esselamu Aleyküm ifadeleriyle başlıyor, 27 yıl sonra yeniden ülke yönetimine gelmenin heyecanını yaşıyordu.
Başbakan Profesör Doktor Necmettin Erbakan, Konya Milletvekili.
Boş bir hazine ve geliri katlayan borç stoğuyla yönetimi devralan Erbakan içinde bulunduğu durumu devlet pul parasına muhtaç. Geçen hafta yolladığımız aylık geçim endekslerine ait broşürü Devlet İstatistik Enstitüsü mektupla gönderemedi. Pul paramız olmadığı için elden teslim etmeye geldik dediler. İşte tablo budur ifadeleriyle anlatıyordu. Yeni Başbakan Erbakan iki mutluluğu aynı anda yaşıyor. ODTÜ Kimya Mühendisliği bölümünü bitiren kızı Zeynep'e diplomasını vermek üzere törenlere katılıyor. Ancak konuşması alkışlı protestolarla kesiliyor. Bölüm Başkanı Profesör Canan Özgen'in Atatürk ilkelerine bağlı ve laik mühendisler yetiştiriyoruz ifadelerinin hedefi oluyordu.
Çok geçmeden Başbakan Erbakan kameralar önüne geçerek milyonların beklediği müjdeyi verdi. Memura %50 zam.
En sevindirici müjdeyi veriyorum. Memur katsayısını Bakanlar Kurulumuz %50 olarak karara bağlamıştır.
Erbakan orduya ilk somut ve sıcak adımı Bakanlar Kurulu'nda attı. Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı'nın maaşının yükseltilmesini talep etti. Erbakan'ın Mısır ve Libya'yı kapsayan Afrika turu ülkede bunca sorun varken nereye eleştirileriyle hedef alınıyor. Yolculuğun başlayacağı gün İçişleri Bakanı Mehmet Ağar, Başbakan Erbakan'ın ülkeden çıkış vizesini imzalamıyor. Hükümetin uçuşu resmi kayıtlara firar olarak geçiyordu. DSP lideri Bülent Ecevit tüm bu yaşananları Erbakan Hanya'yı Konya'yı öğreniyor ifadeleriyle özetliyordu. Öte yandan 54. hükümet ekonomide toparlanma adımlarını sürdürüyor. Türk ekonomisine aylık raporlarla yön veren, memurun emeklinin maaşını belirleyen IMF'ye yerinizi bilin mesajları veriliyor. Toplantılarda azarlanan IMF müfettişlerine kapı gösteriliyordu. 1997'ye günler kala darbeyle ilgili yeni bir sürecin adımları atılıyordu. Ali Kalkancı ve Müslüm Gündüz uygunsuz halde polis tarafından basılacak, medya organları eş zamanlı olarak bu operasyonu televizyonlardan ve gazetelerden duyuracak, Başbakan Erbakan ve ona destek veren camia kamuoyunda itibar lincine uğrayacaktı. Tüm bu yaşananların gölgesine Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinde ilk defa Başbakanlık konutu dini liderlerin katıldığı bir iftar davetine sahne oldu. O yemek tüm medya kuruluşları tarafından irtica manşetleriyle duyuruldu. Tüm dini liderlerin katıldığı o iftarda Fethullah Gülen yoktu. Sol partiler iftar davetiyle çılgına dönerken Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri Türkiye layıktır, layık kalacak sloganları eşliğinde Başbakanlık önüne siyah çelenk bırakıyordu. Ankara'da laiklik sloganları atılırken İstanbul'da Taksim Gezi Parkı'nda devasa bir Ramazan çadırı kurulmuş, teravih namazını İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Recep Tayyip Erdoğan kıldırmış, Başbakan Erbakan Taksim Camii projesini ilan etmişti. Başbakanlık konutundaki iftarlara ve diğer davetlere çağrılmayan Fethullah Gülen, Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nda bir araya geldiği dönemin ünlüleriyle aynı karede ılımlı pozlar veriyor, Başbakan Erbakan'ı boş işlerle uğraşmakla suçluyordu. İran Büyükelçisi'nin katıldığı Kudüs Gecesi'yle gazetelere şeriat manşetleriyle konu olan Sincan sokakları 4 Şubat 1997 sabahına tank sesleriyle uyandı.
20 tank ve 15 taşıyıcı Sincan sokaklarında manevra yaptı. Bu hükümete somut bir gözdağıydı. Tank paleti sesleriyle yankılanan Sincan'da CHP örgütleri bayrak ve flamalarla orduya destek yürüyüşleri gerçekleştiriyor. Bu duruma tepki gösteren Refah Partisi taraftarları olayları tırmandırmakla eleştiriliyordu. 28 Şubat gelmiş çatmış ve MGK tam 9 saat sürmüştü. Başbakan Erbakan Türk siyaset tarihine geçen ve saatler süren savunmasını Genelkurmay ve kuvvet komutanlarının karşısında yapıyor. Gazeteler ertesi gün baskıya Başbakanın zor anlarını gösteren fotoğraf ve 9 saatlik zirvede rejime ince ayar manşetleriyle hazırlanıyordu. Erbakan'ın orduyla uyum içindeyiz çıkışına Genelkurmay'dan Türk Silahlı Kuvvetleri Atatürk'e inananlarla uyum içindedir restiyle karşılık veriyordu. Yargı da bir yandan harekete geçmişti. Yargıtay tarafından Refah Partisi'ne kapatılma yolunun ilk adımı olarak Başbakan Erbakan hakkında şeriat soruşturması başlatılmıştı. Fethullah Gülen gazete manşetlerinden Başbakan Erbakan'a sesleniyor, beceremediniz artık bırakın mesajları veriyordu. Erbakan'ın kendisine hakaret eden Tuğgeneral Osman Özbek için Genelkurmay'a yazdığı bu komutanı emekli ediniz talebi reddediliyor, münferit bir olayı sürdürmenin faydası yok karşılığı veriliyordu.
Ben bunu kabul etmiyorum. Başbakan değil, bilmem ne bakan olursa olsun. Etmiyorum. 13 sene ben PKK'yla mücadele etmişsem buna kadar mücadele edeceğim.
Ordunun siyaset üzerindeki baskısı hem milletvekillerinin başka partilere geçmesi hem de kabineden bakanların peş peşe istifa etmesine neden oluyordu. 54. hükümet irtifa kaybediyordu. Erbakan kendisini terk eden bakanlarını başbakanlığa davet edip kucaklaşarak veda ediyor, biz dostuz demeçleri veriyordu. İstifadan önceki son kabine toplantısı aylar sonra da olsa nihayet toplanıyor. Bakan Meral Akşener mazeret belirtmeksizin koltuğunu boş bırakıyor. Önce Bakan Kazan, ardından Bakan Adak ve son olarak Bakan Tayan salonu terk ediyordu. Tüm yaşananların gölgesinde Erbakan hayalini gerçekleştiriyor. Bir sonraki hükümette meyvelerini almak üzere Müslüman 8 ülkeden oluşan D8'in kuruluşunu İstanbul'da ilan ediyordu. Erbakan'ın istifasını vermesine saatler kala bizzat verdiği talimatla iptal edildiği duyurulan Türkiye, İsrail, Amerika Ortak Deniz Tatbikatı için Türk donanması komutanların emriyle Hayfa Limanı'na varmıştı. Başbakanın Çankaya'da istifasını sunduğu dakikalarda Akdeniz, Türkiye, İsrail ve Amerikan donanmasının top atışlarıyla inleyecekti. Tarihler 18 Haziran 1997'yi gösterdiğinde 54. Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan görevinden istifa ettiğini belirten dilekçeyi Çankaya'ya çıkararak Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'e sundu.
Başbakanlık görevinden istifa ediyorum.
54. hükümet resmen düştü. Böylece başörtülü öğrencilerin okul kapılarından çevrildiği, başörtülü annelerinin öğrenci veli toplantısına dahi katılamadığı, seçilmiş milletvekillerinin hadlerinin bildirilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden kovulduğu, şehit analarının evladına veda edemediği cenaze törenleriyle zihinlere kazınan zor günler başlıyor. Siyasi yasaklı Necmettin Erbakan ve onun partisi ise 1000 yıl sürecek sözleriyle darbe taraftarlarına müjdeleniyordu.
Bu vatan, bu ülke bizimdir. Olay aslında tarihin akışı içerisinde fevkalade basit bir olaydır.